Mezar başında annesine ağlayan bir çocuk ya da kurban kesmeye çalışan bir çocuk. Bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın Diyanet İşleri Başkanlığı ile birlikte içinde e, Gençlik ve Spor Bakanlığı da var. Ortaklaşa imzaladıkları ÇEDES diye bir projenin sonuçlarından birisi. Okullarda imamlar, vaizler, e, Diyanet İşleri'nin görevlendirdiği insanlar çocuklara eğitim veriyorlar. Pedagojiyle bağdaşmayan bir durum olduğu çok açık. Dolayısıyla Eğitim Sen başta olmak üzere birçok çocuklarla ilgili kuruluş itiraz ediyorlar. ÇEDES denilen aslında çevreye duyarlıyım, değerlerime sahip çıkıyorum başlığı altında bir proje ve bu proje sonuçlarında Eğitim Sen en son bir rapor yayınladı ve bu rapora göre Türkiye'de eğitim sisteminin Talibanlaştırıldığını anlattı. Aynı zamanda e, tarikatlara da çocuk devşiriliyor ifadesi dikkatimi çekti. Tabii ben ikinci yüzyıl söyleşileri yaparken dikkatimi e, hep gelecek tehlikelerine veriyorum. Dolayısıyla şimdi insan <laughs> ruhundan çok iyi anlayan diyelim, e, insan ruh sağlığından daha doğrusu çok iyi anlayan diyelim. E, Cumhur Boratav, psikiyatr doktor Sayın Cumhur Boratav bizimle birlikte. Hoş geldiniz Sayın Boratav öncelikle.
Merhaba Semra Hanım, nasılsınız efendim?
Çok teşekkür ederim. Umarım siz de iyisinizdir. Memleketten iyiyim diyorum ben.
E, yani ben memleket kadar iyiyim diyeyim. Yani bulaşıyor ister istemez bir yerlerden.
Maalesef doğru, doğru, haklısınız. Şimdi netameli bir konuyu konuşacağız. Ee, bilmiyorum sizin de dikkatinizi çekti mi? Ee, bu ÇEDES projeleri ile nasıl bir nesil yetiştiriliyor? Hani geçmişte e, Sayın Erdoğan'ın, şu anki Cumhurbaşkanı'nın e, kindar ve dindar nesil istediğini biliyoruz ama hiç böylesi bir proje e, tahayyül edilememişti herhalde. E, laik ve bilimsel eğitimden uzaklaşıldığı aşikar diye eleştiriler var. Ama beni ilgilendiren kısım bu söyleşi dizini nasıl bir nesil yetiştiriliyor ki biz gelecekte e, geleceğimizi kimlere emanet edeceğiz ya da bu projeyle yetiştirilen nesiller, nesiller gelecek için Türkiye Cumhuriyeti'nin laik demokratik e, sosyal hukuk devleti yapısı için bir tehdit midir? Ne dersiniz?
<laughs> Şuradan başlayalım mı? İsterseniz dört yüz elli bin yıl öncesinden başlayalım dermişim söyleyeyim. <laughs> Siz alışıksınız tabii benim o yıllardan başladığım ama şaka yapmıyorum. Yani belki dört yüz elli bin yıl öncesinden başlamayacağım ama yani e, ilk şeyleri bulunan, mezarı bulunan şaman bir kadın aslında milattan önce e, kırk beş bin yıllara, elli bin yıllarına denk düşen şey Çekoslovakya'da bulundu bunun mezarı.
Hı hı.
E, evet, yani milattan önce kırk beş bin, elli bin yıl önce pedagoji diye bir bilimsel alan var mıydı?
Yoktu tabii.
Yoktu değil mi? Ama din insanları vardı.
Şimdi din insanları var değil mi? Ama artık pedagoji diye de bir bilim var. O zaman düşünelim, acaba pedagoji diye bir bilim neden ortaya çıktı? Şimdi din, din ee, şeyi nedir? İnsanlığı çok önceden ortaya çıktığına, pedagoji de sonradan ortaya çıktığına göre sonradan ortaya çıkmasının gerekliliği neydi acaba?
İhtiyaç,
Neyin ihtiyacı?
anlama, geliştirme.
Yani anlattığımız şeyin bir şekilde nedir o? Ee, öğretinin çocuk üzerinde nasıl bir etki uyandıracağının bilimidir bu. Pedagojik formasyon, yani öğretimde ve eğitimde verilen pedagojik formasyonun amacı budur.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu, bu formasyon ortaya çıkması için herhangi bir gereklilik oluştuğuna göre, yani anlattığımız her şey çocuğu olumlu etkilemiyor anlamını taşıyor. Olumlu etkileyecek anlatım teknikleri ve anlatım içerikleri nasıl olabilir ve nasıl aktarılabilir?
Hı.
Bunu ancak böyle bir formasyon aldığınız zaman çocuğa yönelik kendi davranışınızı belirleyebiliyorsunuz. Yoksa din insanı zaten yani önceden beri var. Şamanizmle, hatta ilk şamanizmle başlamadan önce de iyileştiriciler tarzında var zaten. Bu yok değil. İlk, ilk tarihsel sözel tarihi de hani nedir? Anneden çocuğa, babadan çocuğa aktarma şeklinde sözel tarih biçimde bu iyileştiriciler ve şamanlar rol oynamıştır. Ama sonradan pedagojik formasyon ve pedagoji, pedagoji e, bilimi gibi bir şeyin, bilimin çıkması her anlatılan şeyin çocuğu olumlu etkilemediği anlaşıldığı için ortaya çıkmış. Bu yüzden gereklidir zaten ve bu yüzden uygulama yanlıştır zaten. Yani milattan önce söyleyiverin on bin yılda falan uygulanan yöntemleri söyleyiverin, bir şekilde tekrarlamanın bir anlamı yok. Çıkacak sonuç bellidir.
E, bu durumda ÇEDES projesinin çok da o zaman geçmişte kalması gereken bir ruh halini yansıttığını mı düşünelim?
Eğer din insanı da ruh hali değil bir yöntemi
Hı hı.
yansıttığını düşünelim. Ve yol açacağı ruh hali de bellidir tabii ki. Yani o şöyle bir şey, e, ağaç yaşken eğilir hikayesi nedir? E, bir beyni siz e, herhangi bir şeye yönelik ne kadar erken biçimlerseniz ona göre e, bir davranış stili ve e, ideolojik inanma sistemi geliştirir. Buradaki konu yani serbest olarak kendi dinini seçme ve dinsel inancını yerine getirmekten ziyade hani nedir? Android fabrikasında Android imal etmişsiniz. Ha, genç yaşta bir şekilde beyinlere bazı şeyleri e, yerleştirip birer hücre haline getirmişsiniz. Bir farkı yok aslında. Baktığımız zaman günümüz çağı için düşünecek olursak.
Hı hı.
Yani son derece e, aslında e, zarar verecek. Yani çocuğun e, zihinsel düşünme sistemine de zarar verecek bir şey. Ancak genetik olarak ayrıca bir gen kodu her insanda bulunmayan bir sorgulayıcı bir genetik kodu bulunacak ki içinde bulunduğu ortamda sorgulayabilsin, bunlar ne anlatıyor, tutarsızlıklar var diyebilsin. Ama çoğunluk insanda böyle bir sorgulayıcı genetik kod yok ne yazık ki. Aklı oluşturan bu sorgulayıcı genetik kod her insanda olmadığı için e, çoğunluğu bu biat kültüründen e, bu şekilde gidiyor. Bu zaten step by step yani nedir? A K P iktidara geldiğinden bu yana, özellikle iki bin yedi yılından bu yana Cumhurbaşkanlığı sisteminin A K P'nin eline geçmesinden sonra step by step, yani adım adım ince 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 uygulanan bir yöntem. Yeni bir şey değil aslında.
Doğru. Ama e, bir te-
Sadece şimdi daha açık isim konuyor.
Hı hı. Akılcılık ve bilim açısından bir tehdit midir? Geleceğe yönelik tehdit sayılabilir mi bu durum?
Yani tabii ki her ülke için tehlikeli.
Hı
Öyle söyleyeyim. Yani hangi ülkede böyle bir, e, yani bunun ismi tarikat olsun, vakıf olsun, şu olsun, bu olsun fark etmiyor. Yani hangi ülke için milattan önce elli bin yılını söyleyiverin bir şekilde hani sistemini buraya oturtmaya çalışırsanız insanlar da milattan önce elli bin yılı neyse o düşünsel sistemde davranmaya başlarlar. Unutmayın ki yani e, insan canlısının son mutasyonu milattan önce yetmiş bin ile yüz bin yıl arasında gerçekleşti. O, o günden bugüne fizyolojik bir evrim geçirmedik. Yani yüz bin yıl önceki bir insanı diyelim ki zaman yolculuğu yaptık, oradan bir bebek aldık, getirdik, burada yetiştiriyoruz. Aha bizim gibi oldu. Hiçbir farkı yok.
hı.
Yani, yani yüz bin yıl önceki insanla şimdiki insan arasındaki tek fark kültürel evrimin getirdiği öğretim ve eğitme koşulları. Tek fark bu. Başka bir fark yok şey olarak, fiziksel evrim bakımından. Yani beyin kapasitesi açısından baş, yani bir farkımız yok yüz bin yıl önceki insan.
Ee, Sayın Boratav, hani biraz daha
Bakın yani dört yüz elli bin yıl öncesinden başlamakta haklıymışım değil mi?
doğru, çok da haklıymışsınız.
<laughs>
Ee, biraz daha o zaman konuya geniş bakalım. Ee, ben hani bu yayın dizisini başlatırken hani yüz yıllık Cumhuriyeti geride bıraktık. Bir ikinci yüzyılda e, da var, var olabilmek için e, eksiğimiz gediğimiz nedir, tehlikeler nedir onları tespit edelim, hani düşünelim, e, tartışalım önemli isimlerle diye düşünerek e, başlatmıştım bu yayın dizisini. Dolayısıyla hani biraz daha geniş düşünerek ne tür tehditler, tehlikeler görüyorsunuz bu ülkenin geleceğinde?
Yani e, bunu genel olarak söyleyeyim, genel teknik çerçeve olarak söyleyeyim, sadece Türkiye için değil. Herhangi bir ülkenin eğitim ve hukuk sistemini çökertirseniz o ülkenin bir geleceği yok. İsim olarak var olsa bile kendi özelliğini koruyamaz.
Hı hı.
Bağımsızlığını koruyamaz.
Sonuç?
Ee, kendisini besleyecek, yani sistemini, kendisini ileri götürecek sistemi besleyecek insan yetiştiremez.
Yani bugün işte siz söylediğiniz Taliban benzeri bir şey, tarikatlaşma var, şu bu öyle bir şey yetiştiriliyor. Şimdi Afganistan'ın herhangi bir hani nedir geleceğe yönelik bir şeyinden söz edebiliyor muyuz? Hani e, nasıl bir coğrafi e, e, koordinata kavuşacak? Sınırlar açısından değil, insan yapısı anlamında nasıl bir koordinatlara gelebilecek? Bir öngörümüz olabiliyor mu? Öngörünün olmadığı yerde her zaman risk vardır. Neyin ne olacağı belli olmaz.
Maalesef. Öğrenim dediniz ya siz az evvel, hani barışçıl yaşamak, e, o kültürü geliştirebilmek amaç.
Kültürü dersiniz.
Ama Taliban dediğimizde barışçıllık değil, bilakis silahla e, bir şeyler yapmaya çalışan bir yapı karşımızda. E, başka bir yapı karşımızda.
Yani silah olmasa bile, e, silahı bırakın, silah olmasa bile e, kişinin kendi bireysel düşünme e, şeyini nedir? E, serbestliğini e, engelleyecek bir otokratik yöntemle devam eder bu. Bu da yani daha önce söylediğim gibi, iki cümle önce söylediğim gibi e, o ülke kendi kendine katkıda bulunacak insanı yetiştiremez. Eninde sonunda bağımlı hale gelecektir. Hele bu küreselleşme içerisinde eninde sonunda bağımlı hale gelecektir. Yani.
E, bu anlamda tabii bir umut
Afganistan'da zaten bağımlı bağımlı bir ülke yani.
Umut veren bir başka şey de herhalde bu anlamda dijital çağda oluşumuz. Siz çocuğa ne verirseniz verin, çocuk zaten dışarıdan başka şeylerle de besleniyor. Ee, yani dolayısıyla hani geçmiş yıllardaki gibi öyle tek e, bir kalıbın içerisine sokamıyorsunuz galiba hiçbir insanı. Ne dersiniz?
Bu Bu beyin yıkamalarda hiç bu dijital şeyler falan filan şu bunlar zaten yasaklı oralarda. Bu yani nedir anlatılmasına gerek yok.
Hı.
Biz ne zamandan beri biliyoruz bu tarikatların sistemli olarak sinsi sinsi başlayıp şimdi sadece e, nedir e, ismi açık açık vurgulanmaya başlıyor. Bu vardı zaten, yeni bir şey değil. Olan bir şey. Buradaki tehlike şu, hani nedir? Siz o, nedir? Sosyal medya şu bu diyorsunuz. Hayır, yani beş yaşından itibaren bir çocuğun beynini yıkadığınız zaman gördüğü görüntüyü o şey e, ne şekilde beynine implante edildiyse, ekildiyse görüşler o, o görüşle algılıyor. Şunu unutmayın, yani hayatı da biz zihnimizde çocukluğumuzda ekilen tanımlarla algılarız. Duygularımızla değil. Yani zihnimizde hayatla ilgili ne tanımlar varsa ona göre yorumlarız. O yüzden de sosyal medyayı da sosyal medyadaki içeriğiyle eğer genetik olarak sorgulayıcı bir genetik koda sahip değilse, ki her insanda bulunmuyor bu kod, öyle bir sorgulayıcı genetik koda sahip değilse e, dijital yansımaları da kendisine e, kendi zihnine ekilen tanımlarla yorumlayacaktır.
Hı hı.
Değişmesine yetmeyecektir yani. Kadın ayağı öyle değil, öyle değil.
Umutlanmak için bir veri yok yani orada.
Hayır, yok.
Çok fena. Sübyan mektepleriyle bir de üstelik de üç dört yaşından itibaren başlıyorlar çocuklara eğitime.
Evet. Evet.
Peki e, yeni bir seçim var önümüzde.
Evet. Yani yaygınlığı önemli tabii bunun.
Evet. E, yeni bir seçim var.
Hı hı.
Hani çocuklarla ilgili söyleyeceklerinizi eğer tamamladıysak nasıl bir nesil yetiştirildiğine ilişkin e, varsa söyleyeceklerinizi alayım, yoksa bu seçime geçmek istiyorum.
Yaygınlığı önemli
Bu, bu tarz okulların daha kitlesel olması.
sadece Semra Hanım. Yaygınlığı yüzde kaç olacak? Evet, evet, evet.
Evet.
Giderek yani şimdi isim koymalarının nedeni yaygınlaştırmak istemeleriyle ilgili. Yoksa vardı bu.
Hı hı.
Vardı zaten.
Evet. Peki Sayın Boratav, şimdi bu tür sizin de vurguladığınız gibi aşama aşama gelen, böyle bir yavaş yavaş toplumu değiştiren ve zaten tarz olarak da önce değiştirip yasalara uymadan sonra yasaları değiştiren bir yaklaşımı var.
Ne zamandır vardı.
Hani Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi de öyle oldu.
Evet.
Önce <laughs> fiili durum, sonra arkasından yasa geliyor. Böyle bir tarzı var iktidarın. Ve buna mücadele için biz bir önceki seçimde böyle bayağı bir yükseldi yurttaşlar anladığım kadarıyla. Ki şu anda bir karamsarlıktan, umutsuzluktan söz ediyoruz. Siz öncelikle böyle bir yeni seçime, yaklaşan yerel seçime yönelik sandığa gitmeyeceğimcilerin hala çok olduğunu düşünüyor musunuz? O umutsuzluğun, o karamsarlığın nedenleri ve sonuçları üzerine değerlendirmeniz var mı acaba?
Evet, yani Türkiye'deki e, bir şekilde gerçekliğin yanlış, yanlış yansıtmasına bağlı olarak böyle bir insanlarda e, sistemin değişebileceğiyle ilişkili bir şey uyandı. Ama yani bu genel seçimlerden bir yıl önce, bir, bir, bir buçuk yıl önce bir üniversitenin yaptığı çalışmada zaten seçimi yani sağ tandansın kazanacağı belliydi. Çünkü e, işte yüzde on iki e, rafine bir e, şey oyu, sağ oyu, yüzde otuz üç siyasal İslam oyu tarzında bir şey vardı. Yani topladığınız zaman zaten bu yüzde kırk dörtleri buluyor. Anlatabildim mi? Yani şu anda bile yüzde kırk dörtleri buluyor. Ama belediyecilik seçimleri biraz daha şahsa göre, göre de oy kullanılan bir sistem olduğu için e, önceden bazı sonuçları e, sadece genel anketlerle belirleyebilmek birazcık zor. Yani bu isme verecek misiniz? C H P ya da A K P ya da M H P verecek misiniz ya da İYİ Parti'ye verecek misiniz diye değil de bu isme verecek misiniz diye şey yapmak daha uygun sonuçlara yol açar. Ama yani ortaya bir karışık bir seçim geliyor yine. Ee, ben ne diyebilirim ki katılmak istemeyene? Yani yanlış bir umut pompalandıysa bir önceki genel seçimlerde e, şeyin belki de hani nedir mu, muhalif muhalefet partilerinin yaptığı yanlışlıktan yanlışlıklardan söz edebiliriz. Yani en büyük yanlışlıklar daha önceden yapılmış, bilimsel olarak yapılmış e, profili uygun bir şekilde yansıtmamış olmaları. Kendi kendi kendilerini gaza getirmiş olmaları. Yani şu anda iktidardaki olan partinin aslında kazanacağı belliydi baştan. Belli değil değildi yani. Belliydi yani.
Ekonomi götürür, tencere götürür deniyordu.
Aa, yani e, şimdi yiğidi öldür ama hakkını ver hikayesi. İktidardaki olan parti e, şu stratejiyi çok iyi uyguluyor. Hani e, temelden bir şekilde hani başlangıçta para veriyorlardı. Şimdi sana kredi sağlarız e, şeyinden nedir o kamu bankasından biçiminde bir e, her zaman bir e, lütufları oluyor inceden inceye.
Yöntem çıkıyor.
Evet, muhakkak bir yöntem buluyorlar. Muhakkak bir yöntem buluyorlar. Yani propaganda sistemlerinde e, gazeteler yazdı, benim söylememe gerek yok. E, neyi örnek alarak oluşturdukları, tarihte neyi örnek alarak oluşturdukları da çok açık zaten. Ve o yöntem her zaman işe yarıyor ne yazık ki.
Evet. Ne yazık ki diyelim.
Bir propaganda dahisinin oluşturduğu bir yöntem neticede.
Ya bu biraz insanların hani kimisi e, algı e, hüneri deni- deniyor ya buna.
Tamam.
E, insanların çok kolay kandırıldığı anlamına mı geliyor?
Aa, bu zor soru oldu. Şimdi çoğul kullandığınız zaman yani bu bu insan kolay mı kandırılıyor derseniz bir şey söyleyeceğim de hani e, söyleyiverin hani insanlar dediğiniz zaman daha sosyolojik bir ölçüye giriyoruz yani.
Hı hı,
Sosyolojik bir ölçüye girdiğimiz zaman belki sosyal psikoloji üzerinden yanıt verebiliriz. Ben size bir deney söyleyeyim. O zaman kandırılabilirlik düzeyinin ne olduğunu siz kendi kafanızda yüzdesini şey yapın.
hı hı.
Deney şu. E, dört kişi masadasınız. İki tane deney söyleyeceğim. Dört kişi masadasınız. Siz bilmiyorsunuz. E, Üçü araştırma görevlisi aslında. Denek sizsiniz bir tek. Siz dört kişiyi birden denek zannediyorsunuz ama değil.
Hı.
Tamam mı? İşte söyleyiverin, bir doğru yanlış oyunu oynanıyor. Bir şey veriliyor. Hangisi doğrudur? Yani yüzde seksen e, yanlış olsa da araştırma görevlileri kasıtlı olarak bu doğrudur dedikleri şıkkı siz de dördüncü durumda kaldığınız zaman doğru diyorsunuz. Tamam mı? Yüzde seksen.
Şartlanmış gibi oluyorsunuz yani.
Evet, bir de çok çok ünlü bir şey deneyi var. Ee, e, bu Amerika Birleşik Devletleri'ndeki mahkemelerde kanıt olarak kullanılmıştı. Ee, işte bir gazetede ilan görüyorsunuz, denek aranıyor, gidiyorsunuz, başvuruyorsunuz. İşte cezanın öğrenme üzerine etkisi, e, tamam diyorsunuz, katılıyorsunuz. Ee, işte iki kişi var, e, biriniz e, şeye bağlanıyor, böyle bir e, elektrikli sandalye gibi bir şeye. Siz de komut düğmesindesiniz. Yanınızda şey var, araştırma görevlisi var. E, siz dizileri söylüyorsunuz, adam da tekrarlıyor. Siz adamı görmüyorsunuz, sadece sesini duyuyorsunuz. Adam da yaşlı. Daha önce de size bir volt uygulamışlar. Bak işte ceza iki volt bu kadar, bayağı irkilmişsiniz böyle, amanın olmuşsunuz. İşte bilemedikçe siz düğmeye basıyorsunuz. O elektrikli koltukta elektrik veriliyor. Sonuna doğru işte şey, şeyler cezalar arttıkça adamın sadece bağırışı duyuluyor. Ne olur kesin bırakın falan filan. Araştırma görevlisine bakıyor denek. Araştırma devam edelim. Bir şey olmaz diyor ve siz devam ediyorsunuz. Soruyorlar yüzde kaç kişi devam etmiştir? Deney karşıdaki kişi, bu arada tabii ki o koltuğa bağlanan kişi aslında başka bir araştırma görevlisi. Tek denek sizsiniz aslında. Yüzde yetmiş altı kişi Hitler'e verilen oy kadar yüzde yetmiş altı kişi deneyi bitiriyor, deneye devam ediyor.
Hani e, sizin sorduğunuz soruya ne tür bir karşılık olabilir bu, bu bilmiyorum ama yüzdesini siz çıkartın nedir ne değildir diye.
Çok kolay. Anlıyorum ben. İnsanları yönlendirmek çok kolay. Onu anlıyorum sözlerinizden. O zaman da daha çok karamsar olur.
Siz bilirsiniz. Ben öyle bir şey demedim.
Ben öyle anladım.
O, o sizin yorumunuz. Ben sadece size deney anlattım.
Evet, doğru. <laughs> Haklısınız. Ama e, gerçekten umutsuzluğum arttı. Affedersiniz ama.
Umut hasta eder zaten. Bir umudunuz olmaz.
Eyvah.
Geleceğe yönelik hayalleriniz olsun efendim. Umut hasta eder.
Yalnız
Godot'yu beklemek gibi öyle bir oyun var. Tiyatro oyunu var. Godot'yu beklemek. Godot'yu bekle bekle.
evet.
Gelmeyecek Godot.
İyice hatırlayayım diye geçenlerde izledim tekrar.
Umut hasta eder. Geleceğe yönelik gerçekleşmesi olası hayalleriniz olacak efendim.
Yine ruhum sıkıldı. Evet. Doğru.
Örneğin hani nedir? Şöyle gerçekleşmesi olası bir hayal mesela. Gerek bugünü kuracak bir hayal. Anayasayı değiştirip Erdoğan'ı ömür boyu Cumhurbaşkanı. Mesela.
Ama burada ben e, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan da galiba biraz umutsuzluğa kapılmış olsa gerek ki son seçimim diye bir duygusal çıkış yaptı. Bunu neye bağlayalım?
Yo, bence hazırlık yapıyorlar. Hani e, şey anayasa meclisten geçmezse, yeni değişiklik meclisten geçmezse halk oyuyla geçirebilmek için hazırlık yapıyorlar diye düşünüyorum. Çünkü buradaki amaç aynı Putin'in kendisinde uyguladığı gibi ömür boyu Cumhurbaşkanlığı ölene kadar Cumhurbaşkanlığı yapacak diye bir tahminde bulunuyorum. Öyledir demiyorum ama böyle bir şey düşünüyorum.
Hı hı.
Bunun için de tabii anayasanın değişmesi gerekiyor. En azından bir maddesinin değişmesi gerekiyor. Ee, öyle bir planları varmış gibi hissettiriyor. Bu onun şeyi mayalaması.
A K P'liler söyledi zaten sizin söylediğinizi tam olarak, işte değiştiririz, üç dönem olur, ömür boyu der.
Öyle mi? Ne zamandır haberler seyretmiyorum da ben, evet yani.
Hı hı hı.
Demek ki tahminim doğruymuş. Yani mecliste hani çıkmazsa Cumhurbaşkanı millete götürebiliyor değil mi? Yanlış bilmiyorum.
E, te- teknik olarak hani formül üretiyorlar. Demin de programın içerisinde söyledik ya, fiili olarak zaten yasa arkadan geliyor.
Hı hı.
Önemli olan hani planlıyorlar ve yapıyorlar. Yasal sorun çok e, sorun olmuyor bu iktidar dönemi.
İşte o gerçekleşmesi olası bir hayal işte. Umut değil. Gerçekleşmesi olası bir hayal. Ama bütün bu hayalleri söyleyiverin nedir ya da bu olasılıkları ve bir bakıma boşuna da tartışıyor olabiliriz. Hani en azından yirmi otuz yıllık, kırk yıllık bir konjonktür içerisinde. Çünkü insanların sandığının aksine çok hızlı düzeyde iklim ısınacak ve halen daha bu konuda söyleyiverin nedir? Yani devasa, yani şimdiki e, petrol e, platformlarından daha iki üç katı büyüklükte e, deniz suyunu tarıma ve içici suya elverişli arıtma platformları kurmamız gerekiyor aslında. Daha şimdiden bunların kurmaya başlanması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü şiddetli bir şekilde öyle gösteriyor yazılar, yani çalışmalar. E, öne alınamaz bir şiddette artarak sıcaklık dünya küresel olarak artacak. Ve, ve düşünün yirmi otuz yıl içerisinde iki üç milyar insanın e, çölleşen bölgelerden göçü öngörülüyor. Ve yani bir bir buçuk milyonluk bir göçte başa çıkamamış bir durumdayız. Türkiye değil sadece, dünya, yani Avrupa Birliği en azından. Ve bunlar çölleşen bölgeler genelde ekvator bölgesi olacağı için yani daha çok gelişmiş ülkelere doğru, kuzeye doğru, Amerika'da da Asya'da da hani Afrika'dan da şeyden, yani bütün ekvator bölgesi çölleşecek yani söyleyiverin. Bu iki üç milyar insan e, durdurulabilir bir göç değil yani bu. Ve bu, bu pozisyon olduğu zaman da yani fütüristik konuşacak olursak dünyada e, aşırı sağcı politika artacaktır. Haberiniz olsun yani.
Hı hı. Bunu görerek hareket etmek lazım, evet.
Gelece, işte gele, geleceğe yönelik gerçekleşmesi olası hayaller. Umut değil yani. Ya göç olmazsa umudu değil. Yani o hasta hayaller.
Hı hı.
Ya olursa ya olmazsa diye bir şey yok yani. Böyle küresel, küresel ısınma bir gerçeklik ve beklediğimizden çok daha hızlı gerçekleşiyor ve verilen rakam hani İstanbul'da deprem olma olasılığından daha yüksek bir olasılık. Çok daha yüksek bir olasılık. Yani yirmi otuz yıl içerisinde İstanbul'da deprem olur olmaz bu pek de bilinmez konu ama bu, bu konu iki üç milyar insanlık bir göç gerçekten de yirmi otuz kırk yıl içerisinde olacak yani.
Tartışılır.
Yüzde yüze yakın yani.
Ve Türkiye bir koridor sonuçta. Şu anda da mültecileri ülkede tutmanın e, karşılığında Avrupa Birliği'nin desteklediği bir iktidar var.
Onlara o zaman mülteci demeyeceğiz ki iki üç milyar <laughs> de iki üç milyar insandan bahsediyoruz. Onlar bir yani bütün Avrupa Birliği ülkelerinin Türkiye'yi doldurduğu zaman bir mültecilikten söz edemeyiz.
Tabii tabii şu ankiler de zaten aslında hukuken mülteci değil, yanlış söyledim, sığınmacı.
İşgalden söz edebiliriz, değil mi? Tabii. Tabii yani değil mi?
Evet. Evet hocam, yani ama şöyle o zaman toparlayalım. Ee, geleceğe baktığınızda yüz yılı geride bıraktık.
Olur.
yüz yıllık bir perspektif görebiliyor muyuz bu ülke için? Umutlu musunuz o anlamda? Yine ısrarla soruyorum, umudu arayarak.
Küresel ısınma olmazsa e, Türkiye için e, söyleyiverin nedir? E, karamsar değilim. Öyle söyleyeyim. E, Anadolu kültürünün özelliği nedeniyle e, karamsar değilim. Anadolu kültürü her zaman hani e, geçici olarak e, Timur Lenk gibi, işte geçici olarak e, kafası daha radikal olan kişilere biat etmiştir. Ama binlerce yıllık varoluşunu rasyonelliğine borçludur ve bu rasyonelliği her zaman sürdürür Anadolu kültürü. İlginç bir kültürdür, ilginç bir melez kültürdür yani Anadolu. Bu yüzden de karamsar hiç değil. Ama tarikatlaşma ve tarikat Anadolu'ya güvenelim tabii.
Anadolu'ya güvenelim yani.
Anadolu insanına güvenelim.
Hı hı.
Ee, bu sadece bu tarikatlaşmayla hani nedir genç daha çocukken e, beyni tabiri caizse tırnak içinde yıkanan e, çocuk sayısı önemli, yüzdesi önemli.
Hı hı.
Eğitim ve hukuk önemli demiştik. Ve ikincisi, bunlardan bağımsız her şey küresel ısınmanın hangi ülkeyi yirmi otuz yıl içerisinde nasıl etkileyeceğine bağlı olarak bu konuştuklarımızın hepsi değişecek. Yani bu konuştuklarımızın hiçbirinin önemi kalmayacak. O daha önemli. Ve bir an önce bu hani e, devasa platformların bir an önce inşa edilip de tarım ve içme suyu e, ekvator bölgedeki halklara, e, çünkü kimse telef olmak istemez. Ve sanmayın ki Afrika'dan insanın yetmiş bin yıl önceki göç diyorlar, yanlış bir şeydir. O bir günde olmadı. O bin yıl içinde oldu ama bu yirmi otuz yıl içinde olacak.
Hı hı. Vallahi ben e, e,
Uyarması bizden. Hani hatırlıyorsunuz, biz uyarıyoruz. Pandemi öncesi, pandemiden hemen önce sizinle bir konuşma yapmıştık.
hı hı.
Demiştim ki ben e, pandemi varsa e, ekonomik büyüme düşünemezsiniz. Çünkü ekonomi çökecektir muhakkak. Bunun başka bir şeyi yok. İki kere iki dört. Bu yüzden lütfen büyümeyin. Ülke olarak büyümeyin dedi. Olduğunuz yerde kalın. Ne demek büyümek? Çünkü üretim durduğu zaman büyümek demek stoktan harcıyorsunuz demek.
Hı hı.
Tamam, öz kaynağınızdan harcıyorsunuz. Ne oldu pandemi geçtikten sonra? Hani e, savaş başlamasa bile, Rusya-Ukrayna savaşı olmasa bile pandeminin artık artçı etkileriyle her ekonomi çöktü. Şimdi de yani nedir? Ülkenin geleceği artık yerel siyasete bağlı değil, küresel ısınmaya bağlı.
Evet. Vizyonel bakabilmek lazım tabii.
Hayır, ben ömür boyu Cumhurbaşkanı olacağımı oyna, oynamak değil. Yani kendi ülken için denizden tarım suyu ve içme suyu elde edebilecek bir platform şimdiden tasarlıyor musun, tasarlamıyor musun? Buna oynamak gerekiyor. Anayasayı değiştirmeye değil efendim.
Ma- maalesef gündem o kadar kısır ki siyasetin gündemi de kısır, ülkenin gündemi de kısır. Onları bu söyleşilerle biraz olsun aşmaya çalışıyorum ben de. Hem de kendim besleniyorum. Çok teşekkür ederim. Her ne kadar ben e, bu kadar karamsar olacağımı düşünmemiştim söyleşide ama e, yine de Anadolu'ya güvenelim.
Çok iyi iş yapıyorsunuz. Ben teşekkür ederim. Yo, hiç karamsar değilim. Karamsar değilim. Karamsar yaklaşmıyorum dedim hatta. Ben gerçekçi biriyim.
Ben karamsar oldum sizin sözlerinizden.
Karamsar biri değilim.
Siz değilsiniz, ben oldum.
Kızım da öyle diyor bana. Baba sen karamsarsın, karamsarsın diyordu. En sonunda benim gerçekçi biri olduğumu anladı. Çünkü söylediklerim çıkıyor.
Evet, doğru, haklısınız. İzleyenlerimiz de bunu takdir edeceklerdir muhakkak ki. Son bir şey, Anadolu dediniz. Ahmet Arif'in Anadolu şiirini hatırlayalım. O zaman ben hep çok etkileniyorum. Anadolu deyince Kemal Tahir aklıma geliyor. Devlet Ana. Oradaki Anadolu'yu anlama e, beni çok rahatlatmıştı anlamak. E, o yüzden referansları doğruya vereyim. E, sizin de varsa referans e, katkınız olabilir tabii ki. Teşekkür edeyim.
Şimdi aklıma gelmiyor ama aklıma gelirse ben de yorumlar kısmında yazarım, olur mu?
Tamamdır, anlaştık. Teşekkürler. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Ne demek? Keyif oldu. Karamsar değilim, gerçekçiyim, haberiniz olsun. Karamsar bir tablo çizmedim, gerçekçi bir tablo çizdim. Son bir söz söyleyeceğim.
Tabii.
Hiçbir ütopyanız olmasın. Eğer bir ütopyanız varsa distopya içinde yaşarsınız. Bunu unutmayın. Ütopyanız yoksa bir distopya yoktur. Sadece gerçek vardır. Ama ütopyanız varsa içinde bulunduğunuz gerçeği distopya olarak algılarsınız.
Hmm.
Haberiniz olsun. Oldu mu efendim?
Kulağa küpe olsun. <laughs> Görüşmek üzere.
<laughs> İyi günler efendim.